Kim mesaj attı kız bana? Ana! Bu linke tıklarsan bana para göndereceklermiş. Dur dur, Hacer'e de atayım, ona da göndersinler. Alo Hacer. Sana bir mesaj attım, gördün mü? O linke tıklarsak bize para gönderiyorlarmış. Anne dur. Ne linki ne mesajı? Kızım bir tane mesaj gel, para göndereceklermiş bize. Durun, sakın tıklamayın. Ne olur ki tıklasak. Ne mi olur dolandırılırsın anne. Şimdi beni iyi dinleyin. Birincisi, hediye bonus gibi. Asıl siz mesajlara inanmayın. İkincisi, her gelen linke pat diye tıklamayın. Yok, daha tıklanmayın. Üçüncüsü, kişisel ve banka bilgilerinizi kimseyle paylaşmayın. Dördüncüsü, sosyal medyadan gelen telif hakkı yediniz, hakkınızda şikayet var gibi mesajlara inanmayın. Bana hep geliyor mesajlar. Ve son olarak polisler size asla mesaj atmaz. Polisiz diye sizi kandırabilirler. Bunları herkes bilsin. Aferin kuzuma.